Elde edebiliyor olsa bile. Çağrı merkezlerinde ve benzeri işleri yapan bilgi teknoloji iletişim şirketlerinde örgütsüzlüğün de bir sonucu olarak yaygınlaşan mobbing, tazminatsız iş çıkışları, yoğun iş yükü ve düşük ücret dayatmaları sonucu biriken tepkiler sonrası ve yine bu nedenlerle bağlantılı olarak vücut bulan Çağrı İş Sendikası bu örgütsüzlüklere bir yanıt olarak ortaya çıktı.
Sefalet ücreti istemiyoruz.
Sefalet ücreti istemiyoruz. Sefalet ücreti istemiyoruz.
Sendika hakkımız söke söke alırız.
Sendika hakkımız söke söke alırız. Sendika hakkımız söke söke alırız.
İlk genel kurulunu yaptığı 2003 Haziran'ından sonra daha bir yıl geçmeden Telas işçileriyle sendikamız hem iş kolu barajını aştı hem de yasanın aradığı üye çoğunluğunun çok üstünde bir oranıyla Çalışma Bakanlığı'na başvuru yaptı. Bakanlık da olumlu yetki tespitini taraflara ulaştırdı. Sendikaya karşı olmadığını, Kanada ve Almanya gibi ülkelerde sendikalı işçi çalıştırdıklarını, çalışanlarına değer verdiklerini dile getiren Telas firmasının bu son derece makul ve meşru anayasal hakkı tanıyıp Kanada'daki merkezlerindeki işçilere sağladığı sendika hakkını sağlamasını isterdik. Ama olmadı. Şirket, devlet bize itiraz hakkı tanımış diyerek tamamen geçersiz sebeplerle sendikal yetkimize 1000'e yakın işçinin iradesine karşı durarak itiraz etti.
Telus itirazını çek.
Telus itirazını çek. Telus itirazını çek.
Telas sendika düşmanlığı da denilebilecek yolu seçti. En başında belirttiğimiz gibi diğer ülkelerdeki yoğunluklarını buraya taşımaları da işçilerini daha düşük ücretlerde sendikasız koşullarda çalıştırmak istemeleri. Çünkü geldikleri ülkelerde işçiler sendikalı ve buraya göre nispeten daha iyi koşullara sahip.
Ülkedeki benzer şirketlerin genç kadın erkek çalışanları gittikçe bu yönelimi kırıp köle olmayacaklarının işaretlerini vermeye başladılar. Telas'ta çalışan genç kadın erkek çalışanların da büyük çoğunluğu yıldan yıla kötüleşen çalışma koşulları ve eriyen ücretlerinin düzeltilmesi için sendikamız Çağrı İş çatısı altında anayasal haklarını kullanarak birleştiler.
İnsanca bir yaşam istiyoruz.
İnsanca bir yaşam istiyoruz. İnsanca bir yaşam istiyoruz.
Şirket bu birlikteliğin zaman içerisinde kaybolacağını, işçi sirkülasyonu ve işin ağırlığına dayanamayarak işten çıkışlarla ya da psikolojisi alt üst olan işçilerin hatalar yaparak çıkarılıp sendikalı üye sayısının azalacağını hesaplayarak yetkimize itiraz ettiler. Türkiye'deki hukuki süreçlerin uzayacağını da biliyorlar. Sendikal hakkımıza itirazın aslında anayasal hakkımızı engellemeye yönelik bir girişim olduğu gerçeğini bilerek bizler de hem sendika olarak hem sendikalı iş ile bütünleşmiş Telas emekçileri olarak yetkimize yapılan itirazı geri çektirene kadar sesimizi yükselterek, çoğaltarak şirkete de, kamuoyuna da, resmi kurumlara da duyurmaya devam edeceğiz.
Telas, Telas'a sendika girecek, başka yolu yok.
Telas'a sendika girecek, başka yolu yok. Telas'a sendika girecek, başka yolu yok.
Telas işçisi yalnız değildir.
Telas işçisi yalnız değildir. Telas işçisi yalnız değildir.
Türkiye'nin en zor işlerinden birisi olan çağrı merkezi sektöründe örgütlenme en acil ihtiyaçlardan birisiydi. Ve sendikamız da bu acil ihtiyaçtan doğdu. En kısa süre içerisinde de arkamızda bulunan Kanadalı Telas firmasında örgütlendik. Tabii ki Kanadalı şirket Türkiye'ye sendikal hakları tanımamak için, burada işsizlik yoğun olduğu için ve sendikal haklar engellendiği için Türkiye'ye geldi. Buradaki sendikaya yapılan itirazı geri çektirmek amacıyla, kamuoyu yaratmak amacıyla, işçilere destek vermek amacıyla basın açıklaması yapıyoruz.
Basına ve kamuoyuna üniversite mezunu genç işçi ve işsizlerin istihdam kapısı olarak anılmaya başlanan Telas International gibi uluslararası şirketler son yıllarda akın akın Türkiye'de yeni lokasyonlar açarak menşei olduğu Avrupa ve Amerika gibi ülkelerdeki çalışan yoğunluğunu buraya kaydırmaktadır. Bunun sebebinin ülkemizin işsiz gençlerine istihdam yaratmak, onların işsiz kalmasına gönüllerinin el vermemesi ve onlara daha iyi bir yaşam standartı sağlama isteği olduğunu söylemek isterdik. Bu elbette hiçbir inandırıcılığı olmayan bir iddia olmakla kalmayıp oldukça da komik olurdu. Neden Türkiye'de ard arda yatırım yaparak işletmeler açtıklarına dair su götürmez bir gerçek var. Yaygın eğitimli genç işsiz nüfusu, değerini yitiren Türk lirası ile birlikte ucuzlayan iş gücü ve en önemlilerinden birisi de Türkiye'de sendikalı çalışma oranının oldukça düşük olması.
Sendika haktır, engellenemez.
Sendika haktır, engellenemez. Sendika haktır, engellenemez.